Bu ortaya alacağım lan bu sefer. Hadi bakayım.
Lan mı?
Ha, ne oldu ki?
Sinirlendim biraz o yüzden. Yerden loot falan oluyor ya, adama sıkıyorum oyun. Bunu bir kafana soksan mı artık?
Adamlar bizden geliyor. Burak senin altında tam.
Biliyorum biliyorum.
Bak bak yumruğa geliyor lan. Bir daha geldi.
Oğlum bu da
Kit yok.
Pit bende de yok abi.
Adam üstte bir yerde şu an.
<clears throat> Üst katımızda mı?
Hı.
Çıkıyorum ben de. Şu hayır.
De
Ya çocuk oradasın ya hani bak. Buradasın ya. Şu çatıya sıksana bana sıkıyorsun. Aptal herif ya.
Ağlama hadi oyna.
Çıkalım mı lootunuz varsa?
altı X isteyen var mı?
Şurada bir tane e-sporcu var.
Neresi var? Bizim aracımız nerede ya?
Hadi hadi ben şey bulamıyorum. Mermi bulamıyorum. Ya da altmış iki arıyorum ya.
Kaan burada mı? Kaan'a bir şey soracağım ya. Ha buradaymış tamam buradaymış.
Nasıl bir şey soracağım.
Ben şey diyecektim. Fener'in Aston Villa ile maçı bugün mü? Ne zaman?
Beşiktaş zaman sonunda aynı gün.
Aston Villa maçı ne zaman ya Kaan? Bugün müydü? O ne?
sekiz defa tıkladım.
Aracın depoya altı X attım isteyen.
Bu ne oğlum?
Bu gerçek bu. Bundaki ping ne?
Bu ne?
Bu ne?
Aşağı düştü adam pinkten.
Bununki ping değil ya. Bu başka bir şey bu. Vur ya. Bitirme vur ya. Dur şimdi arka gelecek.
Oğlum siz iyi değilsiniz lan. Bunların arkadaşları var zaten burada.
Kasmaya gel.
Bak burada.
Burada.
Yan evde. Bot lan bu. Oğlum ama bunların arkadaşı olacaktı ya. Az öncekinin. Neyse tamam onu bir ara hallederiz aramızda. Ben atacaktım sen şey yapmasaydın.
Hücreyi mi?
Kaan yüklemiş hocayı abi ya. Ben yükleyecektim de.
Önümüzde araç geldi.
Araç.
Tepede
Adamlar var.
Düştü düştü. Hareket at.
Tepede kimi vurdun?
Bir tane daha var.
Tepedeki adam mı aracı mı?
Aracı.
Aracı.
Oğlum göremiyorum kırmızı şeyden. Tepedeki kişi nerede ya? O da vardı bak. Araçta bir de var mıydı?
Bir kişiydi.
Tepedekine vurdum. Bak taşta bura bize bak ya. Bu yine aynı adam lan.
Yine o ya değil mi?
Aa, abi bu, bu, bu çocuğu alın buradan ya.
Bunların.
Bu gitsin ya.
Adamı pinginden taradı ya. Bu hala adam diyor ya.
Evet.
<laughs> Adamı pinginden taradı.
Baksana adam öldü, şuraya geldi. Cesedi.
<laughs> Bunların devamı olabilir. Bunlar bayıldı çünkü sanki.
Burası tamam.
Bu
Yo buraya değil.
sekiz x yok değil mi ya? Para var sekiz x alırdık.
Arkadan fişek atmışlar Poçinki'de.
Güzel. Adamları seviyor bu hayat. E ben göremiyorum kimseyi.
Lan!
Ay.
Bu kim?
Abi aşağıda da var.
Bir düştü.
Eleman yatarak tarıyor.
Helalsin.
Adam yatarak tarıyor. Yok böyle bir şey ya. Dağın tepesinden.
Bunlar buggy ileymiş.
Bir de bana çıktı çünkü.
Oradalı buradalı kardeşim ya.
Araç vardı burada ya kesin.
Araç hala burada da.
Aha.
Oo saçmalama.
Aha Mosin atıyor.
Neresi attı onu? Kaldırma da mı dolu cidden?
Ee,
İyiymiş.
birinde Mosin var, birinde Kar doksan sekiz var.
Bak bana atıyor ya bir de. Oy. Yanlışlıkla vurdum ha. Görmeden vurdum adamı. Yanlışlıkla valla.
İşte elim çarptı.
Kim çarptı valla. <clears throat>
Ay kulübenin arkasına geçti. Çok güzel yedi o adam benden.
Dur be kardeşim.
Burada da iki kişi var.
Lan bu ne? Abi. Bu neymiş lan? Her yerde varmış.
Nereye vurdu?
Abi solda üçlünün yanında küçük bir kulübe gibi bir yer var ya orada.
Hı.
Ama A V M'si var abi, dikkat edin ha.
Ağaçta. Çıkarım burada.
Pingi nasıl abi peki?
Çok iyi. Hep oynamak istediğim pinkler bunlar.
<laughs> Sıra...
Çatıya çıkacak bura. Buraya çatıya çıkacak.
Oo. Fury çatı mı?
Ee, çık oradan, adam oraya geçti A V M'li.
Bekle abi. Maviden de üç kişi bana bakıyor abi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
O gerçekten bomba mı deniyor ya?
Şuraya daha yeni geçmiş lan bu arada. Mavide bir baygın.
Buradaki göstermiyor.
Benim kask. Ben de sana vurdum ama abi. Portal atabilirdiniz. Neyse. Fury'deki daha yeni geçmiş daha bu arada.
Bizim buradan çıkmamız da lazım aslında.
Çıkalım çıkalım. Kaskımı aldı ya. Bu şerif.
Buradakini görmüyorum. Hiç göstermiyorlar.
Fury'deki aynen göstermiyor da deli pingi var zaten çocuğun. Boost var mı ya?
Bende varmış. Al. Al bunlardan da iki tane bırakayım da ağlama sonra.
Eyvallah abim.
Aynen kardeşim. Çok tehlikelisiniz, anladık. Mohsin falan.
Kaldırma. Abi bak biz şöyle bir şey yapalım bence. Gelsenize. Kaldırmayı almamız lazım da bende kask yok ya. Tek yapıyorum böyle şeyi.
on altı kişi var.
Bak ha halıyla gidiyor.
Drop düşüyor ha. Sağ taraf.
Biz buradan kimseyi göremeyiz değil mi? Koşarak gittim niyeyse öyle bir şey yaptım. Bak halıyla geziyor.
Acaba bu diğerleri mi onlar bura mavidekiler mi acaba çıktı?
Evet öyle oldu muhtemelen. Denemedik mi abi şöyle bir şey? Bak bir daha yeni çıkıyor halıyla, yanık halıyla çıkıyor diğeri de. Bunlar
İki baygın. Şuraya bomba atsana Buğra.
Oynayıp Onun Biden abi.
Baygın.
Gel gel.
Aynen.
Oynayalım abi oraya.
Bir tane daha var aynı yerde.
Abi o ne lan? Niye onu aşağı attı?
Bomba attım oraya.
Gelsenize direkt oynayalım artık.
Bayram. Sol yaptım ha.
Yanıyor, o da yanıyor.
O da yok.
D B S var kadın. Oğlum yanmaktan hareket edemedim. D B S var. Kapının arkasına gelseniz abi.
Bekle Buğra. Bomba atalım.
Vurmayalım mı direkt?
Abi.
Tamam.
Abi kendim ya.
Tamam tamam. Bu yüzden şey yaptım ya.
İso.
Çıkardım ben ya.
İyisin abi. Sorun yok.
İso şapalak koydum ama var ya
Yok devam.
<laughs>
sakat ederim seni.
Vur, ilkinde vuramadı. İlkinde vuramadı.
Orada yanmaktan adama scope açamadım ya. Ama beni bir vurmasan.
Aha.
Abi alsanıza. Arkadayım. Bize mi geliyorlar cidden?
Lan bana ne?
Yok abi.
Dayı geldi üstümüze bizim arkaya geçiyor.
Kaskım vardı. sekiz yok değil mi bunlar ya?
Bakamadım ki.
Yok, arka sağ.
Aynı anda bastık lan kiti. <laughs> Bizim çıkmamız lazım ama.
Geçiyor bu sağdan geçiyor. Sağdan gidiyor.
Ara- aracımız bir aracı çekse çok güzel olur biliyor musun?
Gene geldi bu üstümüze.
Ya da halı var. Aha halı varmış okey. Ama halıya inemeyebiliriz rahat rahat.
Ben de halıyla gidiyorum ya.
Bu ne yapıyor abi? Deli misin sen ya? Git lan. Deli manyak.
Şöyle alayım ya bu ne ya.
Lan bir şey diyeceğim. yedi altmış iki yok mu?
Kullanan yok galiba <laughs> senin dışında.
İki loot'ta on beş on beş bulduk. Çok iyi. otuz mermi.
<laughs> Yeter.
Burada da
Ben gidiyorum.
Bu halı ne yapıyor? Amacı ne? <clears throat>
Siz ne yapıyorsunuz?
Bizde de halı var. Gel abi.
Aslında ön ev şurası alan zaten lan.
Evet de. Şimdi değil gel.
yapıştırdı. Halı uçuyor üstümüze yine.
Bak halı da uçuyor bir tane daha. İndi onlar da.
Onların yakatı bitti.
Kardeşim o yakıt biterse sıkıntı yaşarsınız.
İşte.
Abimin. Aynı şeyi bize yapacaklar şimdi.
Direkt mi öldü bunlar?
Evet evet. Aynı şeyi bize yaşayacağız abi yoksa.
Evet.
Size bir şey diyeyim mi?
Evet.
Bunlar öldü de. Bunların dışında daha bayağı kalabalık oyunu.
Evet evet sayı çok.
Aşağıda
Bak aşağıdan halı gidiyor abi yine. Oğlum nasıl bana vurabildin?
Oy.
Deli misin ya?
Direkt sana dön topu.
Doğru A V M var bunda da lan.
sekiz var mı abi? sekiz önemli.
Var.
sekiz alayım mı? Almayalım ya.
Alın siz ya, bana lazım ne?
Tamam o zaman mermiler aldım.
Burada adam var önümde, adam var taşta.
Dayıso.
Aşağı derken.
Taşta önümde adam var.
<laughs> Yine şey bir info geldi böyle.
Yok yok, yok ciddi ciddi var ya.
Bu sefer gerçek mi?
He, o taşta adam var.
Harbi var lan bu sefer.
Var var gördüm, kafasını gördüm.
Ön oynadı hatta. Canı yok. Bir daha var, bir daha var.
Yapma.
O taşta mı lan?
Hala var evet. Abi oynama oynama.
İso oynamasaydın ha.
Ben oynamam. Ne oynama ya?
Helal be.
Ne oynama ya? Ne oynama?
Yakup geldi.
Adam geldi.
Abi bekle ben bir kit basayım. Bizim bıraktığımız kaya geldi. Bomba atsana abi.
Lan ya. İki kişiler orada yatıyorlar. Yata yata oynuyorlar.
Aa.
Oo, Bura oyna oyna. Tutmaya çalışma ya. Yine sattık yine.
O üç kişiler bunlar. Ekip bunlara.
Ya hayır.
Yine sattık yine ya.
Bunu bekliyor adamlar ya.
Neyi bekliyorlardı oğlum? İki kişiye bir saattir rush atmayan adamlar biz çatışmaya girdiğimizde mi rush'a çıkıyorlar?
Oynamam. İşte var. Çatışmaya girmeyin.
Abi keşke orada şey yapsaydın. Bombalamaya çalış.
Bir tane o kayada kalırdım ha. O kayada kalsam çok güzel açık kalıyorlarmış.
Kayayı aslında o- hiç oynamayacaktın abi.
Aynen.
Ç- Çünkü hani vurdun ama sonrası vardı işin. Biz pozisyonumuzu kaybettik.
Evet. Adamlar orada.
Ya da orada duracaktın. Seni görmeyeceklerdi.
Aynen ya da öyle bir şey olacaktı.